Şimdi endeksi takip ettiğimiz, uzun zamandır takip ettiğimiz grafik bu. sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüzde yaptığımız dip ekran geldi sanırım. Evet.
Geldi.
Grafik geldi. Şurada sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz bandında dibi yaptık. R S I'de pozitif uyumsuzluk var dedik. Artık burada aşağı risklerin sınırlı, yukarı yönlü risklerin daha kabul edilebilir ve alınması gereken riskler olduğunu bahsetmiştik. E, dokuz bin dört yüze çok büyük önem atfettik. sekiz bin beş yüzdeyken de bunu söyledik. E, şu anda bunu söylüyorum. dokuz bin dört yüz çok önemli bir seviye. Neden? iki yüz günlük, elli beş günlük ortalamaların geçtiği önemli bir yatay geçiş noktası dokuz bin dört yüz seviyesi. Endeks buranın üstüne geçip geçmeme noktasında epeyce mücadele verdi ve şu an bence bu seviyenin üzerine yerleştik. Kendimize şöyle güzel de şöyle maviyle gördüğümüz güzel de bir kanal oluşturduk. Bu kanalın içerisinde yola devam ediyoruz. Şimdi az önceki senaryo üzerinden anlatırsak yarın burada güzel de böyle bir flama da oluştu. Bir dinlendik bir haftadır da yükselişle bir sindirdik. Yarın enflasyondan gol yemez isek hızlı bir şekilde bu kanalın üst bandına doğru önümüzdeki günlerde hareket devam eder. Oldu. Burayı sallayacak bir rakam geldi. Bu kanalın alt bandına kadar, ki orası iki yüz günlük ortalamaya da denk geliyor kabaca, dokuz bin dört yüze kadar bir geri çekilme ama yine bu trendin bozulmadığı bir senaryo benim e, ana senaryom şeklinde devam ediyor. Ben yıl sonuna kadar dokuz bin dört yüz on bin iki yüz bandında hareket edecek bir endeks bekliyorum ve bu bence taban oluşumunun son aşaması olacak ve yeni yılla birlikte eğer jeopolitik taraftan ekstra bir gol yemez isek yeni yılla birlikte artık biz tekrar on bin puanın üzerine endeksin yerleştiğini ve adım adım e, faiz indirim süreciyle birlikte ilk çeyreğin sonuna doğru ya da ikinci çeyreğin başına doğru yeni zirveleri konuştuğumuz bir tabloyu karşılayacağımızı düşünüyorum. Özetle bu haftanın bandı dokuz bin dört yüz on bin iki yüzdür. dokuz bin dört yüze bir stop çekip bir kırmızı çizgi çekip pozisyonları korumakta fayda olacağı kanaatindeyim.